Osmangazi Belediyesi tarafından 2018 yılında hizmete açılan ve Bursa'nın ilk su oyunları parkı olan Su Oyunları Parkı, yoğun sıcaklıktan bunalan çocukların serinlemesini sağlıyor.
Evet, çocukları eğlendirmeye getirdik. Büyükler yan tarafta oynuyor. Küçüğü de burada serinletmek için buraya.
Gayet güzel bir yer. O şekilde getirdik yani.
660 metrekare alan üzerine inşa edilen su kaydırağı, su çemberleri seti, su palmiyesi, su jeti ve örümcek su oyunları seti gibi 20 çeşit oyun grubunun yer aldığı su oyunları parkında her yaştan çocuk doyasıya eğlenip serinliyor.
Kaydıraktan kaydım. Suda oturdum. Parkta eğlendim. Sular şey yaptı beni, ıslattı.
Sıcak mı hava?
Çok sıcak, çok eğlendik.
İlk defa geldim, çok eğlendim. Hatta kaydıraktan böyle kayınca falan çok güzel oluyor. Suların altında gezmek, şu ayıcının altında durmak çok eğlenceli oluyor. İlk defa geldiğimden çok mutluyum yani. Bir daha gelmek istiyorum ya.
Yaklaşık 20 tane su oyun grubumuz var. Giyim odamız mevcut. Günde 7 seans hizmet veriyoruz. Pazartesi günleri kapalı. Her seansta temiz su akıyor. Çocukların yaz boyunca değişik bir aktivite olarak hizmet veriyoruz.